gitmesek Birbirimizde kalsak olmaz mı? Bitirmesek ki el alem ne der diye Bir şeyler uydursak insanlara Sebessiz yere sevdik desek mesela O bana seslendi Ben ona yankılandım desek Adımızı sorduklarında uydursak bir şeyler Savaşmadan sevdiğim mesela benden Mesela beni sana sorsalar Dilimde bir duaydı. Gönlüme döküldü dilekleri desen. Yelkensiz bir gemiydim. Limanına demirlendi yüreğim. Onda son buldu güzergahım desen. Mesela bana sorsalar Ay ışığı gibiydi desem. Ben kendimi ararken kaybolmuştum yolum ona çıktı desem öyle çok yorulmuştum ki hayattan körkütük onda can buldum desem ya da boş ver her şeyi çekip gitsek uzaklara seninle kimseler tanımasa bizi hani kimseye sevdamızı anlatmak zorunda kalmasak bir aşkın İlk mısralarıydık. Bu kente yazıldık desek ben bir şiirde konaklamıştım. Sen kalemimin mısralarında. Seni kendime yazdım yazmasına da. Ben çok erken gelmiştim. Sense geç kalmıştın sayfalarıma. Bu yüzden takvim tutmuyor alın yazımız. Bu yüzden en derin derinden sarsılmışız. Bu kaçıncı ayrılık fazla? Bu kaçıncı haykırışımız? Gitsen içim yanacak biliyorsun. Kal demeye cesaretim de yok. Sen kalsan biliyorum için yanacak. Yine de Kalsan olmaz mı? Sevsen, sarılsan, olmaz mı?